Bizimle birlikte. Altuğ Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba Beyhan Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Gündem sıcak olarak tabii ki Somali ile başlayalım. Önemli bir gelişme, özellikle hem yerli üretim açısından, yerli ve milli olması açısından sondaj çalışmaları nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında Somali ile ilgili 2012 yıllarına gitmemiz lazım. Hatta 2019 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali bizden enerjiyle ilgili destek istiyor, arama faaliyetlerine katılmamız istiyor, bir takım anlaşmalar yapmayı planlıyoruz demişti. Geldiğimiz noktada ise Türkiye daha önce Somali ile bir anlaşma yaptı, mutabakat zaptı imzaladı. Sayın Bakanımız da bunu açıklamıştı. Şimdi cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılacağı bir uğurlama töreniyle Oruç Reis gemisini Somali'ye uğurluyoruz ki Somali'ye uğurladığımız bu bölgede yaklaşık olarak herhangi bir zorluk hissetmeden genel kaynakların verdiği bilgiye göre 30 milyar varillik petrol rezervinden bahsediliyor. Yaklaşık 15 ya da üzerinde bir alan, 5000'er kilometre karelik
Keine Lust mehr auf Stillstand? Starte jetzt deinen neuen Job als Telefon
alanlardan bahsediyoruz. Türkiye'ye bununla yapılan anlaşmaya göre 3 ruhsat sahasında araştırma ve petrol çıkarmayla ilgili izin verilmiş durumda. Bu ruhsatlar çerçevesinde Türkiye bu 3 deniz yetki alanında hem petrol hem de doğal gazla ilgili sismik aramalarını hem 2 boyutlu hem de 3 boyutlu aramalarını gerçekleştirilecek. Ama şunu da unutmayalım, gemimiz orada görev yaptığı süre boyunca 2 tane fırkateynimiz de donanmamızdan yine bir tane de takip gemimizde Oruç Reis'e eşlik edecek. Tahminim benim 6 ila 8 ay gibi bir sürede Türkiye bu aramalarını gerçekleştirdikten sonra ortaya çıkacak potansiyelle birlikte Somali hükümetiyle yapılan anlaşmayla umut ediyoruz ki yurt dışında ilk defa Türkiye'nin doğalgaz ve petrol konusunda keşifleri olacağını umut ediyoruz. Ondan sonra Türkiye burada bulunacak anlaşmalar çerçevesinde petrol ya da doğalgazla ilgili de tabii ki hak sahibi olacak. Umut ediyorum bu sismik aramadan sonra artık sondaj gemilerimizin işin içine dahil olacağı, Karadeniz'de Sakarya sahasında yapmış olduğumuz gibi bir artık uluslararası enerji şirketi olma yolunda ilerleyen Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın bu sonuçtan sonra da sondaj gemilerini göndereceğini düşünüyorum.
Evet, Altuğ Bey, sohbetimize devam edeceğiz ama onun öncesinde bir özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in sosyal medya hesabına yapmış olduğu bir paylaşım var. Onu sizlerle paylaşmak istiyoruz enflasyona dair. Eylül'de yıllık enflasyon bir önceki aya göre %2,6 6 puan düşüşle %49,4'e geriledi. Temel mal enflasyonu yıllık %28,3 ile görece düşük seviyedeyken geriye dönük fiyatlama davranışı kaynaklı katılık hizmet enflasyonunda düşüşün yavaş gerçekleşmesine neden oluyor dedi. Haziranda başlayan dezenflasyon süreci devam ediyor. Bu dönemi önümüzdeki yılın ikinci yarısında başlayacak ve enflasyonda kalıcı düşüşü sağlayarak tek haneye ulaşacağımız istikrar dönemi takip edecek. Tüm politikalarımızı fiyat istikrarı hedefimiz doğrultusunda eşgüdüm içinde ve kararlılıkla uygulamayı sürdürüyoruz dedi. Enflasyonu düşürmek sadece hayat pahalılığı sorununu çözmeyecek, aynı zamanda vatandaşımızın refahını kalıcı olarak artıracaktır dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Sosyal medya hesabından enflasyona dair paylaşımlarını değerlendirmiş oldu. Bu sayede bugün enflasyon rakamları açıklanmıştı. Ona dair Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımı sizlerle paylaşmış olduk. Altuğ Bey ile sohbetimize devam ediyoruz. Bir yandan Somali'yi konuşuyoruz Altuğ Bey. Bir taraftan da Alparslan Bayraktar'ın önemli açıklamaları oldu. Özellikle yenilenebilir enerjiye dair teşvikler, destekler. Neler söylemek istersiniz son açıklamalarla ilgili?
Burada Türkiye'nin aslında Birleşmiş Milletler COP29 zirvesi öncesinde biliyorsunuz Bakü'de gerçekleşecek önümüz Kasım ayında aslında bu yöndeki yatırımlar açısından ve ekonomik açıdan yeşil dönüşüm ekonomisi açısından hedeflerini de ortaya koymuş oluyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Burada yenilenebilir en önemli konumda, çünkü Türkiye yaklaşık olarak her yıl 3,5 gigawatt yani 3500 megawatt güneşte, 1500 megawatta da rüzgarda enerji üretimini ilan etmiş durumda 2035 yılına kadar olan hedefte ki önümüzdeki günlerde 2015-2035 yılı hedefleriyle ilgili yeni bir program da açıklanacağını belirtti Sayın Alparslan Bayraktar. Fakat bu 5 gigawattlık her yıl yenilenebilir enerjide olan artışa ek olarak Sayın Bakan'ın verdiği bilgi yaklaşık şu an için 80 bin megawattlık da yenilenebilir enerji yani temiz enerji ile ilgili yatırım tahsisinin yapıldığını ve bu tahsisatlar neticesinde artık bu hakları kazanmış olan yenilenebilir enerji yatırımcılarının özel sektörde bu yatırımlarını bir an önce de yapmalarını beklediklerini, Türkiye'nin de 8 bin ila 10 bin megawatt civarında yenilenebilir enerjide her yılın yatırım yapma potansiyelinin, gücü devreye alma potansiyelinde olduğunu belirtti. Yani şu çıkıyor, devletimiz 5000 megawattlık her yıl rüzgar ve güneşten yenilenebilir enerji potansiyelini koyarken aslında 8000 ila 10.000 megawattlık da kurulu gücü devreye alabilecek potansiyelin olduğunu belirtmiş oluyor. Burada da yatırımcıları tabii buradaki sürece dahil ederken bence en önemli açıklama aslında orada var. Yeni bir reform ve yatırım döneminden bahsediyor. Çünkü eminim şu anda bizi izleyen yenilenebilir yatırımcılarının birçoğu da bu yatırım süreçlerindeki izin süreçlerinde hep iyileştirme, bir reform bekliyorlardı. Şu anda Türkiye'nin meclisimizin son bu 2024'ün son dönemine girerken bunun getirilmesinin planlandığını da anlıyoruz. Böylece artık yenilenebilir enerjideki yeni hedeflere ulaşmak için izin süreçlerinin, yatırım süreçlerinin de bir reform geçireceğini, bu süreçlerin gittikçe kısalacağını, bunun da 5000 megawattlık hedefin daha ötesinde düşünülen 8-10 bin megawattlık yıllık yatırımı yakalamak için de hem yerli hem de yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekmek için yeni bir bence sürecin başladığını da bize gösteriyor.
Altuğ Bey, bir yandan da özellikle tabii petrol ve doğalgaz arama çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Bu aramaları da konuşalım. Tabii TPAO'yu da konuşuyoruz bu süreçte. Nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle doğalgaz ve petrol aramalarını konuştuğumuzda.
Reyhan Hanım, biraz önce aslında siz Somali'yi sorduğunuzda belki şunu da dedik, dünya markası olmaya, yani bir uluslararası enerji şirketi olma yolunda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı hızla ilerliyor. Ki geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde aslında Venezuela'nın başkan yardımcısını da konuk etti Sayın Bakanımız Türkiye'de. Dünyanın en önemli petrol rezervlerinden ve doğalgaz rezervlerinden birine sahip. Hatta dünyada ikinci sırada Venezuela. Venezuela'da Türkiye'nin bu sismik arama ve sondaj çalışmaları ile ilgili faaliyetlerinde ve bir işbirliği yapmak istediğini belirtmiş durumda. Biliyorsunuz oraya çok ciddi ambargolar var. Bu şunu da gösteriyor. Dünyanın en önemli petrol rezervlerine sahip ama aynı zamanda küresel şirketler ya da enerjinin birçoğunu o ülkelerin elinden alan şirketlerden farklı olarak ilk defa Türk dünyada kazan kazan modeli üzerinden yürüyen bir anlayışla ilerleyen ama aynı zamanda uluslararası bir enerji şirketi olan bir konuma gelmiş durumda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı. Bu sebeple Türkiye'de rağbet görüyor. Ben özellikle bu Venezuela ve Somali konusunun çok önemli olduğunu, ki zaten Libya ile anlaşmamız vardı. Önümüzdeki dönemde bunun üzerine çok daha fazla bize taleplerin olacağını da belirtelim. Kendi topraklarımıza, karasularımıza geldiğimizde ise Sakarya gaz sahasında yapılan çalışmaların dışında biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda yine açıklandı. Rize, Trabzon ve Sinop açıklarında da bazı çalışmaların olacağını, Sakarya gaz sahasının geliştirilmesi çerçevesinde oluşan boşluklarda gemilerimizin orada hem sismik çalışmalar yaptığını, bunun neticesinde de potansiyel tespit edilen noktalarda da sondaj çalışmalarının yapılacağı belirtilmişti. Ben açıkçası o bölgeden bir petrol rezervi çıkma ihtimalini görüyorum. Bugüne kadar hep Güneydoğu bölgelerimizden çıkartılan ve gittikçe kapasitesi artan ki 200 bin varillik bir hedef var günlük 1 milyon varillik tüketimimize karşı Güneydoğu'da ve bu hızla artıyor. Karadeniz'den de böyle bir müjdeli haberin gelebileceğini, onun için Karadeniz'deki çalışmalarının son derece iyi gittiğini görüyoruz.
Tabii temennilerimizden biri Doğu Akdeniz'de daha önce Abdülhamit Han gemisiyle bazı çalışmalar yapılmıştı. Orada da hem bu yurt dışı aramaları hem de yurt içi aramalarıyla beraber programlanabilecek yeni aramalarla birlikte yeni potansiyellerin de çıkabileceğini düşünüyorum. Onun için çift taraflı bakalım. Hem yurt dışı, uluslararası hem de yurt içi aramalarda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'ndan bu yıl ve önümüzdeki yıl önemli müjdeler gelebilir.
MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ALTUĞ KARATAŞ efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Enerjiyi konuştuk. Hem yenilenebilir enerji hem de yenilenemez enerji tarafını konuştuk.